23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlar, geleceğimize emanet ettiğimiz çocuklarımıza sağlıklı, mutlu, huzur dolu bir gelecek dilerim. Şüphesiz ki bir milletin temel taşı çocuklardır. Çocuklara gereken önemin verilmesi, onları hem insani hem de ahlaki yönden eğitmemiz, hem kendileri hem de ülkemizin ve dünyanın geleceği için oldukça önemlidir. Bu vesileyle yaşanmış bir kıssayı sizlere anlatmak istiyorum. Adamın biri bir haftanın yorgunluğundan sonra pazar sabahı kalktığında keyifle eline gazetesini alır ve bütün gün miskinlik yapıp evde oturacağı hayalini ederken oğlu koşarak gelir ve babasına parka ne zaman gideceklerini sorar. Baba oğluna bu hafta sonu parka götüreceği sözünü vermişti. Hiç dışarıya çıkmak istemediğinden oğluna bir bahane uydurması gerekiyordu. Sonra gazetenin promosyon olarak dağıttığı dünya haritası gözüne ilişir. Önce dünya haritasını küçük parçalara ayırır ve oğluna uzatır. Eğer bu haritayı düzeltebilirsen seni parka götüreceğim der. Sonra düşünür. Oh be, kurtuldum. En iyi coğrafya profesörünü bile getirsen bu haritayı akşama kadar düzeltemez diye aklından geçirir. Aradan 10 dakika geçtikten sonra oğlu babasının yanına koşarak gelir. Babacığım, haritayı düzelttim. Artık parka gidebiliriz der. Adam önce inanamaz ve haritayı görmek ister. Gördüğünde de hayretler içinde oğluna bunu nasıl yaptığını sorar. Çocuk şu ibretlik açıklamayı yapar. Babacığım, bana verdiğin haritanın arkasında bir insan resmi vardı. İnsanı düzelttiğim zaman dünya kendiliğinden düzelmiş oldu der. Evet saygıdeğer dostlarım, dünyayı düzeltmenin yolu insanı düzeltmekten geçer. Ben bu cümleye bir ekleme yapmak istiyorum. İnsanı düzeltmenin yolu da çocuklarımızı iyi yetiştirmekten geçer. Tekrar Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Atasını, vatanını, geçmişini bilen ahlaklı, edepli, çalışkan, saygılı, dürüst bir nesil yetişmesi dileğiyle hoşça kalın, sağlıklı kalın.